Bir semti sevmek. Bir semti sevmek, bir medeniyeti sevmektir. Şüphesiz bu hüküm bir semt gerçek bir semtse doğrudur. Semt işlenmiş, dokunmuş, yaşanmış ve yaşatılmış bir mekandır. Bütün eski ve büyük şehirlerde olduğu gibi kadim İstanbul'da da şehrin dokusu böyle semtlerden teşekkül etmişti. Bir coğrafi bölgeyi iskanla açmak ve oraya bir ad vermek bir medeniyetin idraki bakımından hiçbir anlam ifade etmediği gibi bir semt de oluşturmaz. O yerleşim sadece insanların fiziksel manada yaşadığı, belki barınma ihtiyaçlarını gördüğü, onun dışında hayatın hiçbir boyutunun cereyan etmediği bir hacimdir. Böyle hacimlerin birleşmesinden de şehir oluşmuyor. Semtte dokunan ve işlenen esas itibarıyla özgün bir hayat tarzıdır. Bir semti semt yapan coğrafi altyapısı, binaları, yolları, kısacası insan eliyle oluşturulan fiziksel üst yapısı değil, onun içinde toplumun yaşadığı hayat, o hayata getirdiği yorum ve çözümler, diğer bir deyişle üsluptur. Semt bir yaşama üslubunun zaman içinde adım adım, damla damla, ilmek ilmek oluşturduğu, yani inşa edildiği bir mekan olarak ortaya çıkar. Sadece fiziksel özellikler o bölgeye bir konfor veya bir refah getirir. İnsan hayatını bu iki unsur üzerine bina ettiğiniz zaman o hayata yazık olmuş ve o zaman boş geçmiş demektir. Buna karşılık o semtte yaşanan fikri ve duygusal manevi hayat, zamanı yaşanmaya değer kılan, ömrü bereketlendiren bir olgudur. Medeniyet, semtin bu manevi hayatı üzerinde ortaya çıkar. Diğer bir deyişle medeniyet bir semtin maneviyatıdır. Her semtin birbiriyle ilişkili görülen ama aralarında ince nüanslar olan farklı maneviyatları vardır. Çünkü bunların her birinde insanların içsel yolculukları farklıdır. Bu büyük çeşitlilik ve renklilik bir büyük terkip halinde ortaya konabildiği zaman o şehrin medeniyet telakkisi ve bunun hayata yansıyan yüzleriyle karşılaşıyoruz. O halde bir semti sevmek demek, o semte ait medeniyet telakkisine vakıf olmak ve o telakkiyi benimsemek demektir.
Kanlıca'ya bu gözle baktığımız zaman orada tabiatın getirdiği şartları çok net olarak görüyoruz. Bir coğrafyada bulunmayan bu şartlar deniz, rüzgar, akıntı ve yamaçlar olarak ifade edilebilir. Sonra insan eliyle yapılan fiziksel yapılanma gündeme gelir. Bu yapılanma buradaki tabii şartların içinde erimiş, onları hiç zorlamamış, hatta daha da güzelleştirmiş bir mimaridir. Sahil boyunca uzanan geometriye ve topografyaya azami saygılı yalılar ve iç kesimlerindeki mütevazı evler Kanlıca mimarisini oluşturur. Bu kompozisyon güzeldir, dengelidir ve tatmin olmuştur. Bütün bunlar huzurlu bir insan yapısı için gerekli ön şartlardır. İnsanın iç huzuruna ermesi her ne kadar bir nasip meselesi ise de bu nasibi kolaylaştıran dış şartları da asla ihmal etmemek gerekir. Meseleye bir de ters taraftan bakarsak şu gerçeği hemen söylemek mümkün olur. Ancak iç huzuruna ermiş bir insan güzel, dengeli, sade ve tatmin olmuş biçimler üretebilir. Böyle biçimler eski mimarimizde zaman içinde birçok kez tekrarlanmıştır. Özellikle Kanlıca'da, genelde İstanbul'un bir başka gerçek semtinde akan zaman içinde böyle bir mimari ortamda yaşayan birçok insan kendi çevresinde maddi veya manevi bir iz bırakmıştır. Bu adeta insana verilen bir ödevdir. Bu birikim giderek olgunlaşmış, zamanla belki biraz unutularak gizemli bir hal almış, hatta üzeri örtülmüştür. Öyle ki aradan geçen uzun bir zaman diliminin ardından semte bakan bir insan ilk nazarda ondan hiçbir şey anlamayabilir. Bir semtin esrarını öğrenmek istiyorsanız onun peçesini açmak, ardındaki birikimi yavaş yavaş itinayla ve saygı göstererek önce öğrenmek, sonra idrak etmek, sonra da benimsemek zorundasınız. Bu uzun zaman alan bir iş olup ruhi enerji ve gayret ister. İnsanda her vakit bu gayret bulunmuyor. Ancak zaman zaman ara ara gelen bir enerji ve şevkle semtin ve o semtteki hayatın esrarına vakıf olmaya çalışabilirsiniz.
Sebat ve kararlılıkla, aynı hürmet ve muhabbetle bir semti çözümlediğiniz zaman belki bir ömür geçmiş olur. Ancak elde ettiğiniz sonuç bir medeniyetin hayata geçiş macerasıdır. Bu, kitaplarda okunan, hikayesi dinlenilen bir macera değil, sizin bizzat kendi gayret ve dikkatinizle adım adım izleyerek takip ettiğiniz ve çözümlediğiniz bir süreçtir. Böyle bir faaliyete girişmek bir semti ve aynı zamanda bir medeniyeti sevmektir. Doğrusu böyle bir girişim için bir ömür harcamaya değer.